Hayatımda seni hiç böyle görmedim.
Ne oluyor?
Bu kim ya? Babamın 20 yıllık beyaz saçlarını eski rengine boyuyoruz. Herkes sonunda o kadar şok oldu ki. Süreyi başlattık. Bakalım babamı ne kadar sürede eski haline getireceğiz. Kendisi bayağı bir gergin. Sprey boya bulaşmasın diye bir folyo taktık.
Nasıl olacak çok merak ediyorum.
Saçın kaç senedir beyaz senin?
Liseden.
İyi vallahi benim lisede çıkmadı.
Sen annene çek.
İlk önce boyanın spreyini anlamak için ve rengini görmek için kağıda sıkıyoruz. Bu renk olacak nasıl? Yani o kadar heyecanlıyım ki babamı bildim bileli saçları beyaz.
Böyle güzel.
Evet, işlemi biraz hızlandırmanın vakti geldi. Arka kısmındaki beyazları iyicene dolduruyoruz. Sonra da kenarda kalan yerlere şöyle bir şekil verip annemi çağırıyoruz.
<laughs> Şok şok şok. Kelmişim de saç ektirmişim gibi.
İlk tepki için annemi çağırdık.
Mor.
Nasıl? Bu kim ya? O kadar şok oldu ki keşke yüzünü görebilseydiniz. Babam şimdi tıraş olup biraz daha gençleşecek. Şöyle bir şıklatıyoruz, babam tıraş oluyor. Hop ve geldi. <laughs> Başka biri oldu. Kaç yaşında hissediyorsun kendini?
Aynen.
<laughs> Hayatımda seni hiç bu renk saçla görmemiştim.
<laughs> 18. Çok uzun oldu, ben de görmedim.
Einstein babam üniversiteli oldu bir anda.
İçime yansıttı.
Tıraşıyla birlikte tam yarım saat sürdü. Şimdi abimi arıyoruz. Hazır mısın? Tam heyecanlı mısın?
Aa! Ne oluyor?
Bak seninkiyle aynı renk oldu.
Kafam çok karıştı şu an ya.
Kendinle konuşuyormuşsun gibi oldun değil mi?
Yaşlanmış hissettim. Yani kendi halimin yaşlanmışını görüyorum şu an.
Yorumlara atarsın. Artık hep böyle alışmaya başla.
Poz ver. Aa, o neydi ya?
James Bond.